Merhabalar sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla Mayıs, Mayıs ayına özel e, güzel bir tas falıyla karşınızdayım. İnşallah beğenirsiniz. İlk defa bende, hiç kimsede yok arkadaşlar. E, şu an e, bu bende bir ilk tas falı ve enerji açılımı. İkisi aynı anda. E, bunu kolay kolay yapan yoktur arkadaşlar. Ben de çok iyi araştırdım e, ve hiç kimsede olmadığının kanaatine vardığım için e, güzel bir tas falı, yani genel bir kahve falı, sonrasında da enerji kartlarımızla arkadaşlar güzel bir enerji açılımı yapacağım. Bakalım Mayıs ayındaki enerjileriniz neler olacak? Mayıs ayı sizde ne gibi bir etki yaratıyor ve Mayıs ayının size etkileri nelerdir? Duygu ve düşünceler, hisler ve karakterler, kişisel ve psikolojik sorunlar vesaire vesaire. Aradığım bütün soruların cevabı hepsi burada arkadaşım. Sadece tek yapmanız gereken kanala abone olmak, beğenmek, yorum yapmak. Yorum yaparken de e, güzel pozitif yorumlar yapın ki güzel güzel beğenileri yapın. Butonu da aktif edin ki kanalımız daha çok ilerlesin, daha çok iyi bir seviyeye gelsin. Canlarım, ciğerlerim. Neyse haliniz o çıksın yorumunuz diyorum ve fincanımı açıyorum. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Bu sizin tasınızın içi arkadaşlar. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay ve güneş burcu ikizler olan sevgili canlarım, ciğerlerim. Şimdi ikizler burcu arkadaşım. bir, iki, üç. üç tane çaban var. Ama sıkıntılı çaba. Kolay kolay çözülmeyen, kolay kolay dile gelmeyen, kolay kolay da e, çözüm bulamadığın üç tane çaba, üç tane sıkıntı. Balık gibi kadın çıkmış. Görüyorsun arkadaşım. Ya balık burcudur e, ya da balık tenli, yani böyle e, fizik olarak balık etli olan bayanlar olur ya. Bu kişi isminin içinde, soy isminin içinde L harfi var arkadaşım. Bu kişi sana destek olacak. Ve bu destekle beraber birinci sıkıntıyı böyle var ya Allah'ın izniyle alt edeceksin. Araya bayağı zaman girecek. Bu birinci sıkıntıdan kurtulduğuna göre geleceksin ikinci sıkıntıya. Bu ikinci sıkıntıyı da ele aldığında öncelikle anlayacaksan ki o kadar çok mevzular var ki ve bunların üstü hep kapanmış. Sen ne yaparsan yap bu mevzuların bir türlü bir türlü bir türlü açığa kavuşturamayacaksın.
Ailenden, çevrenden, akrabalarından, can bağı veyahut da kan bağı olduğun kişilerden destek isteyeceksin ve bu destekle beraber bu ikinci sıkıntıyı da Allah'ın izniyle alt edeceksin. Gelelim üçüncü sıkıntıya. Üçüncü sıkıntı maalesef ki şu an senin elinde çözümlenecek bir sıkıntı değil. Hem haksızlık mevzuları hem iftira mevzuları. Evlendiğin kişiyle beş yıl, yedi yıl, on yıl fark etmez. Anlaşamadığını, fikir ayrılığına düşün, düştüğünü, çekişme, uyumsuz, uyuşmazlık, uyumsuzluk yaşadığını ve sonunda bitirmek istediğini ama sen bitirmek istedikçe üstüne geldiğini, sürekli iftira attığını, sürekli seni bir kaos ve karmada bıraktığını, bir kafa karışıklığı yaşadığını da söyleyebilirim. Mucizelere inanır mısın bilmiyorum ama mucizelere inan. Bak, sanki böyle var ya sihirli bir değnek sana değecek ve sen aklındaki soru işaretlerden kurtulacaksan ve senin bu boşanmak istediğin konu her neyse mahkemenle alakalı ismin içinde ya E harfi ya T harfi olan bir kişinin sana güzel bir müjde getirdiğini ve bu müjdeyle beraber göz göz olan sıkıntılarından alnının akıyla kurtulacağını söyleyebilirim. Belki boşanmak istediğin kişi gerçeklerle yüzleşti. Belki korktu, belki bir Allah korkusu içine girdi. Olabilir ya ilahi adaletin işlemesi. Ee, ve belki artık dedi ki ben e, yaptığım hatalardan pişmanım. Bitiyorsa bitsin, o kendi yoluna, ben kendi yoluma. Bununla beraber güzel bir aydınlık döneme merhaba diyeceğini söyleyebilirim. bir, iki, üç, üç tane para e, belki çok böyle lüks bir para değildir ama e, o an seni ferahlatacak, o an seni kurtaracak, o an seni rahatlatacak bir para. Onun haricinde iki kişiyle bir yolculuk yapmak planı. Bir yerlere gideceksin. Sanki böyle var ya e, artık böyle var ya uzaklara gitmek isteyeceksin. Kafa dinlemek için, kendine gelmek için, e, sorun ve sıkıntılardan kurtulmak için kendine gelmek isteyeceksin ve üstündeki o blokajı, o ölü toprağını atacaksın. Onun haricinde e, bir telefon haberi e, ve bu telefon haberinde, yani bu telefon görüşmende ben diyeyim yarım saat, sen de bir saat telefonda kalabilirsen. E, ve bu konuşma bittikten sonra o üstündeki gerginlik, ikilem, karma, kaos, sıkıntı, stres ne varsa sanki böyle bir anda kendini kuş gibi hissedeceksin ve sanki böyle uçmak isteyeceksin. Havalara uçacaksın duyduklarından sonra.
Ve anlayacaksan ki dengeli ve verimli döneme merhaba dediğinin kanaatine varacaksan. Bununla beraber kimi seviyorsan, kime değer veriyorsan ve kim senin hayatında kıymetli ise bunların hepsini bir araya toplayıp güzel bir başarı kutlaması da yapacaksan diyebilirim sevgili ikizler ve yükselen ikizler burcu arkadaşım. Bundan sonra hayatında güzel bir hedef belirleteceksin. Yani öncelikle bir yön seçeceksin. Bu yönle beraber güzel bir hedef belirleteceğini söyleyebilirim. Ve hedef belirledikten sonra tarzında bir şok etkisi yaratacaksın. Sanki böyle var ya, şeklinde, şemalinde, saçında, başında, giyiminde, kıyafetinde bir değişiklik yapacaksan ve bu yeni dönem senin için de verimli olduğu için hemen tarzında değişiklik yapacaksan. Bu da insanlarda şok etkisi yaratacak. Güzel teklifler alacaksın, iş teklifleri. Değerlendirmek için yola gireceksin. Şimdi ben iş teklifleri dediğim zaman bazıları var gelip diyor ki ben bir türlüdür iş teklifi bekleyem alamıyorum. Belki senin önünde engel vardır, belki sıkıntı vardır. Belki sana dua ya da ayet verilmesi gerekiyordur. Nereden bileyim, özel bakım yaptırırsın. Onun gelmemesinin sebebini çözeriz. Ben burada genel bakım yapıyorum. Yani ne gördüysem onu söyleyeyim. Kimse de kusura bakmasın. Burası özel açılım değil arkadaşlar. Yanlış da anlaşılmasın. Şimdi bu iş tekliflerini yavaş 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 değerlendireceksin. Değerlendirdikçe de kanaat getireceksin ki bir birikime ihtiyacın var. Yani artık ufaktan üç, beş, yedi, on derken ufak ufak birikimlere başlayacaksan ve kendi hazineni dolduracaksan. İleriye dönük planlar olduğu için e, yavaş yavaş e, <clears throat> birikim yapmaya da başlayacaksan. Aranızda yeni başlangıçlar yapan, aranızda sırtındaki yükten kurtulan, aranızda ev ya da araba sevinci yaşayan arkadaşlarım, müjdemi isterim. Bir de bebek müjdesi geliyor size. Güzel bir müjde, beklediğiniz bir müjde. Bu bebek müjdesiyle beraber ferahlı bir döneme girirsiniz. Belki oğlunuzdan müjde gelecek, belki kızınızdan müjde gelecek. Belki de siz uzun zamandan beri evlisiniz, bir müjdeyle nail olacaksınız. Bilemem. Yani ama güzel bir bebek müjdesi geleceğini ve bu bebek müjdesiyle beraber artık böyle bazı şeylerin yeri ve şekli değişir ya arkadaşlar. Bunun yeni bir dönem olduğunu, yani yeni bir, yeni bir başlangıç olduğunu da söyleyebilirim sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. <clears throat> Gelelim tabağınızın içine. Bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlarım. Öncelikle önünüzde engeller var. Ama siz e, kendi inancınıza göre yolculuk yaptığınız için hani kim ne derse desin, kim ne söylerse, söylerse söylesin, sizin bildiğiniz, sizin yürüdüğünüz doğru ise devam edeceksiniz. E, bazı isteklerinize, bazı amaçlarınıza ulaşmış olacaksınız. E, ve Çokça iyilik yapmışsınız zamanında, gününüzden bugüne kadar çokça iyilik yapmışsınız, çok merhametli davranmışsınız, sürekli birilerine yardım yapmışsınız, sürekli birilerine el uzatmışsınız ve bu da sizde e, güzel bir döneme girmenize ve şu an e, yaptığınız iyiliklerin karşılığını almanıza vesile olmuş. Aranızda duygusal bir dönem yaşayan, özellikle kafa karışıklığı yaşayan arkadaşlarım, kendinizi küçümsemeyin, kalbinizdeki hissedin çünkü size doğru geliyor da diyebilirim. Yolculuk yapmak isteyenler, tatil, iş gezisi, arkadaş gezisi yapmak isteyen arkadaşlarım, yolunuz açık, gidebilirsiniz. Onun haricinde bir düğün, bir nişan, bir sünnet, bununla ilgili güzel bir haber, buraya gidebilirsiniz. Ve büyük bir sıkıntıdan çıkacaksınız. Yani büyük bir sıkıntı geldi, bunu yaşadınız ve sonra da çıkacaksınız. Bir tarafınız güneşse bir tarafınız buluttur. Çünkü bazı şeyler hala içsel dünyanıza ters gitmeye devam ediyor ama bunları da çözeceksiniz. Yani boş yere içinizi kan ağlatmayın, çaresiz ve cesaretsiz olmayın. Her neyse bunu düzene sokacaksınız da diyebilirim. E, giden var, giden gitmiştir ama giderken de açık kapı bırakmamıştır. Gittiği zaman pişman olmuştur, geri gelmek istemiştir ama geri kabul etmeyeceksiniz. Aranızda üçüncü bir kişi engeli varsa bu engel kalkıyor. Kalkana kadar da sizin sabrınızı bayağı bir zorlamış zorlamış. Ama şu an ferahlı ve temiz bir döneme gireceğinizi de söyleyebilirim. Sevgili ikizler ve yükseleni ikizler burcu arkadaşlarım. Gelelim enerji açılımımıza bakalım. Mayıs ayında ne gibi enerjiler sizi bekliyor ve Mayıs ayında ne gibi bir enerjiyle karşı karşıya geleceksiniz sevgili ikizler. Kötü şans, sert ve travmatik bir geçmiş, geçmişinden kaçmayıp yüzleşmenin sınavını vermek. Fiziksel ve ruhsal olarak beslenme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket. Mutluluk, bolluk, bereket, iyimser düşünceler, zenginlik, fırsatlar, yeni başlangıçlar ve inançlar. Şunu da şöyle yapalım. Şimdi hepsini tek tek size açıklayacağım. Özgürlük sevgisi, kendi yoluna gitmek, hafif gerginlik, abartma eğilimi, tutarsızlık. Şimdi öncelikle sevgili İkizler Burcu arkadaşım. Ee, belki Mayıs ayına kötü bir şansla girmiş olabilirsiniz. Travmatik bir geçmişle e, giriş yapmış olabilirsiniz. Ve e, geçmişinizden kaçmayıp yüzleşmeyi deneyeceksiniz. Ve anlayacaksınız ki geçmişle yaşamak boştur. O enerjiyi oraya tüketmek yerine yeniliklere açık olacaksınız. Ve gönlünüzü fethece, fethedecek o kişi kaderinizde var ise öyle ya da böyle gelip sizin o geçmişinizden kurtulmanızı, sizinle beraber güzel bir döneme gireceğinin müjdesini size verebilir. Bu bir.
Ee, bir dönem fiziksel ve ruhsal olarak kendinizi çok kötü hissetmişsiniz. Artık böyle var ya içinizdeki sıkıntıyı, stresi e, bir köşeye atıp yeniliklere açık olacağınızı. Bekar olan arkadaşlarım e, Mayıs ayının ilk ya da ikinci haftası bir evlilik teklifi, bir evlilik müjdesi ya da e, severek değil de görücü usulü bir isteme gerçekleşebilir. E, ve evlenmiş, ayrılmış, bir daha evlilik düşünmeyen arkadaşlarım çocuklarınızla sanki kendi başınıza bir yuva kuracağınızı ve sadece bundan sonra hayatınızda çocuklarınızın olacağını söyleyebilirim. Onun haricinde iş yerinizde e, bolluk ve bereketin olacağını, daha çok böyle iyimser insanlarla karşılaşacağınızı, bunun da size bir zenginlik fırsatı olarak geleceğini, yeni başlangıçları inançlarınızla doğru, yani inandığınız için yeni başlangıçlar yapacağınızı söyleyebilirim. Onun haricinde sanki böyle var ya artık hmm, özgürleşme, kendinize gelme, sevginizi canlandırma, kendi yolunuza girme. Herkes kendi yolunda ilerlerken siz de kendi e, çabanızı verme ve bunun karşılığını güzel bir şekilde alma. Onun haricinde e, olayları, durumları, mevzuları abartan insanları hayatınızdan çıkartma. Yani bir toplu temizlik yapma. Mayıs ayında e, sağlık olarak güzel bir döneme girme ama manevi olarak hani mesela sağlık olarak güzel bir döneme girdiğinizde e, bir de biri ya da birileri sizin maneviyatınızı çökmeye çalıştırabilir. Bunlara dikkat edin. Kesinlikle manevi inancınızı hiç kimse için heba etmeyin. Bildiğiniz yoldan vazgeçmeyin. Çünkü bu size hem başarı hem sağlık hem zenginlik getirecektir da diyebilirim. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna, kanalıma abone değilseniz abone butonuna, yorum yapmamışsanız yorum kısmında aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz benim için yeterli olacaktır. Bundan sonra videolarımı sadece abonelere özel yapacağım, bilginiz olsun. E, çünkü e, kanalıma abone olmayanlar izleyip istemsizce gidiyorlar. Bu beni çok üzüyor. E, ve ben emeğimin karşılığını istiyorum arkadaşlar. Çok fazla bir şey kimseden istemiyorum. Sadece emeğimin karşılığını istiyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.